Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çantalara astar nasıl dikilir onu göstermek istiyorum. Daha önceki videolarımda kare ya da dikdörtgen çantalara astar dikimini paylaşmıştım. Bu videomda kare olmayan çantalara astar dikimini göstermek istiyorum. Böyle lale türü çantalara, yuvarlak çantalara, farklı kesimdeki çantalara da aynı şekilde astar dikebilirsiniz. Açıklama kısmına kullandığım kumaş türlerini de yazarım. Muhakkak videolarımda açıklama kısımlarına dikkat edin. Oralarda da detaylı şekilde yazıyorum. Bu kumaşım duck kumaş. Öncelikle kullanacağımız kumaşı çantamızın boyutuna göre ikiye katlıyorum. Bakın. İkiye katladım. Böyle çantamı üzerine koydum. Bakın burada çantanın astarını buraya kadar dikmek istiyorum. Onun için dikiş payı bırakmak istiyorum. Birkaç santim dikiş payı bırakıyorum. Bakın üç, iki buçuk, üç santim kadar dikiş payı bırakalım. iki santim yeterli gelecektir. Zeminden tam eşit şekilde yapalım. Biraz daha küçültmek istiyorum. Çantanıza göre ayarlayın. Evet, tam ölçüyü ayarladım. Bakın kumaşım çantama sıfır. Üstten de iki santim boşluk verdim. Şimdi çantamızı düzgünleştiriyoruz. Evet, çantamızı yerleştirdikten sonra bu kumaş çizici, kumaş çiziciyi tercih ediyorum. Siz sabunla da çizebilirsiniz, kurşun kalemle de çizebilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse onu tercih edin. Tam böyle sıfırdan çiziyorum. Çantamın şekline göre, çantanızın şekli nasılsa. Tam sıfırdan çizelim. Bakın köşeyi tam köşeden çiziyorum. Çantamın bu V kısmını da yine aynı şekilde tam çiziyorum. Burayı da yine. Bakın burası çantam, kumaşımın kenar kısmı. Burayı makasla keseceğiz. Buraları kullanmıyorum. Tam böyle Tamamdır. Tekrar üzerinden geçmek istiyorum. Yeterli. Şimdi toplu iğnelerle kumaşımızın keserken kaymaması için tutturuyorum. Birkaç yerden böyle tutturalım ki kayma olmasın. Yeterli. Bakın çizdiğim yerler belli oluyor mu? Burası. Ee, dikiş payı vereceğim kesmeden önce. bir santim, bir, bir buçuk santim kadar fazla. Bakın çizgim burasıydı. bir santim boşluk vereceğim. Buradan keseceğim. Dikiş payını vermek için bir santim ya da bir buçuk santim boşluk vereceğim. Bir parmak genişliğinde. O şekilde keselim. Tam bu formda keselim. Evet, kumaşı kestim. Bakın. Dediğim gibi çantadan tabii ki biraz büyükçe kestim. Nedeni e, dikiş payı vermek için. Bunu unutmayın. Yoksa çantanızın astarı içine tam olmaz. Böyle kestim. Şimdi çantamızın önüne e, cep de dikmek istiyorum içine. İstediğimiz büyüklükte cep de keselim. Evet, çantamın önü için cep de dikeceğim. Böyle bir kumaş parçası kestim. Bakın biraz büyük kestim. Nedeni yanlarda dikiş payları olacak ve bu çantanın cep kısmını böyle kumaşı ikiye katlayıp dikiyorum. Burada daha hoş gözükmesi için. Onun için büyük kestim. Yanlarını da katlayınca tam olacaktır. Bunu dikmeden önce kenarlarını makinede çekiyorum. Hadi gelin makinede dikme aşamasına geçelim. Evet, kumaşıma uygun renkteki ipliği makineye geçirdim. Şimdi dikmeye başlayalım. Önce çantamızın cebini dikiyorum. Cebini dikmeden önce kumaşımın böyle sökülme yapmaması için kumaşımın etrafını makinemin şu ayarında dikmeye başlıyorum. Dört bir tarafını da makinede dikiyorum. İndirdim makinemin ayağını. Dikmeye başlayalım. Bakın tam kumaşımı bu orta çizginin hizasına getiriyorum. Dibe kadar dikelim.
Kaldırdım ayağı, döndürüyorum. Tekrar dikmeye başlıyoruz. Dört bir tarafını da dikelim, sonraki aşamada görüşelim. Evet, dikme işlemi bitti. Şimdi iğneyi yukarıya çektim ve ipimizi kesiyoruz. Kumaşımın etrafında kalan ipleri de makasla temizliyorum. Evet, kenarlarını çektim, iplerini temizledim ve e, cebimizin ağız kısmını böyle bakın ikiye katladım ve ütü yaptım. Dikmeden önce ütü yapıyorum ki dikerken daha düzgün dikmek için. Şimdi hem şu noktadan dikeceğim, tam katladığım yerden, hem de üst tarafından dikeceğiz. Hadi gelin dikelim. Dikme ayarını şuna getiriyorum. Kısa kesik çizgilere ve dikmeye başlıyoruz. Tam uç noktadan. Evet, düz bir şekilde dikiyorum sonuna kadar. Burayı da dikelim, burayı da dikelim. Sonrasında görüşelim. Evet, cebin ağız kısmını diktim. Bakın iki düz çizgi halinde. Şimdi çantayı dikmeden önce cebini monte ediyorum. Tam ortalıyoruz çantaya. Bakın tam ortalıyorum. Ve kenarlardan ikiye katlıyoruz. Toplu iğne ile de tutturuyorum çantanın tek katına. Bu işlemi muhakkak uygulayın ki rahat dikme işlemi gerçekleşsin diye. Çok yakın zamanda elde astar dikimini de göstermek istiyorum size, makinesi olmayanlar için. Bakın alt tarafını da yine içe katlıyorum ve toplu iğne ile tutturuyorum. Şimdi makinede dikelim. Böyle Bu şekilde dikeceğim. Bu aşamayı göstermeyeceğim size. Çanta dikiminde görüşelim. Evet, çantanın cebini makinede çektim. Şimdi çantamızın kenarlarını makinede dikeceğiz. Bakın çantamız astarı şu an açık halde. Cep içte kalacak şekilde ikiye katlıyorum. Düzgün şekilde katlıyoruz. Ve şimdi bakın şu kenarından şöyle dikeceğiz buraya kadar. Üste kadar çıkmayacağız. Nedeni bakın çantamızın üst kısmı burası açık. Onun için buraya kadar dikmemiz gerekiyor. Diğer tarafı da yine aynı şekilde buraya kadar dikeceğim. Hadi gelin dikme aşamasına geçelim. Evet, tam çantamızın bakın astarın bu köşesinden dikmeye başlıyorum. Kesik kesik çizgi olan yerden başlıyorum. Düz dikiş ayarından yani. İki tarafını da eşitliyorum kayma olmaması için. Dikmeye başlayalım. Arada kumaşımı düzeltiyorum. Bakın köşe olan yere gelince de hafif ayağa kaldırıyorum ve kumaşımı çeviriyorum. Tekrar dikmeye devam. Evet, ipimizi kesebiliriz. Bu arada ipleri biraz uzun bırakıyorum. Sonrasında karşılıklı ipleri düğümlüyorum. Düğüm atıyorum. Sökülme yapmaması için bu işlem de önemli. Tekrar dikiyorum. Bu sefer kenarlarını dikiyorum. Kumaşımın sökülme yapmasını istemiyorum. İçte kalacak ama yine de temiz dikiş önemli. Titiz çalışmak istiyorum. Geldim yine aynı yere ayağa indirdim ve yine bu ayara getirdim. O ayarı da tam göstermek istiyorum size. Bakın. Şu ayarda dikiyorum. Sökülme yapmaması için bunda da dikebilirsiniz. Bunda da. Dikme ayarlarını da bunda yapıyorum. Genellikle sık dikiş sevdiğim için bu ayarda dikiyorum. Evet, dikmeye başlıyorum. Bakın köşeye geldim, kaldırıyorum, tekrar indirdik.
İğneyi yukarıya çektim. İpimi yine uzunca bırakıyorum. Bakın bu iki ipi karşılıklı düğümleyeceğim. Hem yukarıdan hem alt taraftan. Diğer tarafı da aynı şekilde dikelim. Sonra çantamızın bu ağız kısmında görüşelim. Evet, kenarlar bitti. Şimdi bakın çantamızın burası ağız kısmıydı. Bu kısmının sökülme yapmaması için yine makinemin bu ayarında dikiyorum. Bütün etrafını hiç makinemin ayağını kaldırmadan dikiyorum. Tam tur dönüyoruz yani. Tam tur dönelim. Bu işlemi de yapalım. Çantaya dikme aşamasında görüşelim. Evet, çantanın astarını diktim. Bakın kenarları, içinde cebi böyle, kenarlarını zikzak geçmiştik. Şimdi çantamızın içine yerleştirelim. Çantamın ön yüzü burası benim. Onun için cep kısmı arkaya gelecek şekilde astarı çantanın içine koyuyoruz. Bakın, cep kısmı arkada kaldı. Elimizde dikmeden önce buralardan çantamızı dikiyoruz. Renkli bir iple geçici olarak dikiyoruz ki çantamızı astarını dikerken herhangi bir kayma yaşamamak için. Bakın çantamızın tam kenar kısmı burasıydı. Astarını böyle ikiye katlıyorum. Tam orta kısımdan iğne ile geçici olarak tutturuyorum. Bu kısım, bu yaptığım aşamada gerçekten çok önemli. İyice çantamıza göre ayarlıyoruz. Bakın tam dikme sıram burası olacak benim. Bu çizgiyi takip edeceğim. Buradan böyle ayarlayalım. Çantamızın etrafını bu şekilde tutturalım. Bakın burayı da içe katlıyorum. Bu en üst kısmını da böyle içe katlıyorum ve tam sapının bu kısmına tutturuyoruz.
Böyle dikerek her tarafını dikelim. Sonraki aşamada görüşelim. Evet, çantanın astarının en zor kısmı bence bu elde tutturma aşamasıydı. Düzgün bir şekilde tutturmaya dikkat edin. Bakın dikişler tam orta kısma gelecek. İçe katlayıp dikiyorum. Dikkat ettiyseniz son kısımda makineye çekmedim. Makineye çekmiyorum. Sadece kenarını sökülme yapmaması için zikzak geçtim. Sonrasında içe katlayıp elde dikiyorum. Ben çantalarda elde dikmeyi daha çok seviyorum. Onun için çantaların astarlarını örgüyle buluşma kısmını elde dikiyorum. Bakın tam içine göre güzel bir astar oldu. Şimdi elde dikme aşamasına geçelim. Elde dikme de çok önemli. Elde dikerken şuna dikkat ediyoruz. Çantamızın astarında hangi renk kumaşı tercih ettiysek ipimizi de ona göre seçiyoruz. Ben şu anda size göstermek için bu iple dikeceğim. Normalde çantanın zemin rengiyle değil, kumaş rengiyle çantanın astarını dikiyorum. Hadi gelin dikme aşamasına geçelim. Herhangi bir yerinden başlıyorum. Dikerken tabii ki düz bir çizgi halinde dikiyorum ki güzel gözüksün diye. Bakın her yerde boşluk bıraktığım seviye aynı. Dikmeden önce ipimi sabitleştiriyorum. Böyle kumaşımın kenarından iğneyi batırıyorum örgüme. Bu arada bir detay daha paylaşmak istiyorum sizinle. Normal dikiş ipiyle dikiyorum. İpimi çift kat yaptım. Bakın açık olan ucu bu tarafta. Bütün olan kısmı ise bu tarafta. Bakın burayı böyle biraz çektim. Şimdi yine bakın örgümün burasına batırıyorum iğneyi. Kesinlikle bu tarafa çıkartmıyorum. Önden gözükmesini istemiyorum. İğneyi çıkarttım. Bakın burası bütün olduğu için iğneyi ortasından geçiriyorum. Bunu ipimi sağlamlaştırmak için yapıyorum ve düğümü sevmediğim için bu işlemi yapıyorum. Böyle geçirdim. Birkaç sefer geçiyorum. Sağlam olması için yeterli. Şimdi iğneyi tam üstten kumaş, kumaşımdan çıkartıyorum. Aynı seviyede bakın örgüye batıyorum. Biraz bu tarafından çıkıyorum kumaşımı. Dikkat edin, battığınız yerler çok önemli. Tekrar bakın, ipimi çıktığı yerin tam hizasından örgüye batırıyorum. Bakın içten batırıyorum, arkadan çıkmıyor. Biraz ilerisinden çıkıyorum ve kumaştan çıkartıyorum. Kumaşımın da tam kenarından çıkmasına dikkat ediyorum. İyice çekiyoruz. Kendi renginden dikince buradaki bu dikme yerleri belli olmayacak. Bu şekilde gizli dikiş yaparak dikiyorum. Elimin dikmesine dikkat edelim. Bakın. Böyle yaparak dikmeye devam ediyoruz. Dikişimiz bu şekilde. Ben şimdi bunu renkli iple dikmeyeceğim. Bu diktiğim kısmı sökeceğim. Dediğim gibi çantanın astar renginde dikme işlemini gerçekleştireceğim. Size göstermek için renkli iple diktim. Ama bakın gözükmüyor bile. Bakın aynı seviyede örgüye batıyorum. İğneyi yürütüyorum. Kumaştan çıkartıyorum. Olabildiğince kumaşa yakın yerden iğnenizi çıkartın. İpinizi çekin. Böyle dikmeye devam edelim. Diktikten sonra görüşelim. Bakın sağlam da bir dikiş oluyor. Ve buradan gözükmüyor. Bu telleme yaptığım ip. Bakın. Buradan iğnenizin, ipinizin gözükmemesine dikkat edin. Dikelim, son aşamada görüşelim. Evet, çanta astarının dikimini bitirdim. Bakın elimde dikiyorum. Hoş ve sağlam bir dikiş oldu. Çantanın astarının renginde dikiş ipimi kullandım. Tam içine göre bir astar oldu. Bu arada çantanın yapımını da YouTube kanalıma yükledim. Oradan bakıp siz de aynı çantayı örebilirsiniz. Takıldığınız yer olursa yorumlarda bana yazabilirsiniz. Muhakkak cevaplarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.